Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Robux aldım. Onu harcayacağız. İlk önce avatarımı tamamen yani boş hale getireceğim. Bütün itemleri çıkaracağım. Ondan sonra harcamaya başlayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi mağazaya giriyorum. Hemen klasik kafamı çıkaralım. Direkt çıkış zaten karşıma çıkıyor. Cheeks, cheeks. Bunu alıyorum. Evet, aldım arkadaşlar. Şimdi avatar yapmaya başlayabiliriz. Hemen öbür avatarımın bir tık kopyasını yapacağım zaten. İkinci avatarım farklı olacak. O yüzden direkt şehir kızı falan yazıyorum. Biliyorsunuz öbür avatarımda da kızıl saçım vardı. Öbür hesaptaki. Onu yapacağım. Şöyle. Bunu alıyoruz hemen. Şimdi surat ve kıyafet bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi benim sevdiğim bir surat var. Onu alacağız sizinle birlikte. Nasıl okunduğunu hiç söylemek istemiyorum. Sonra okunuşunu yanlış yaptığım için linç atıyorsunuz. Şu face'ten alacağız. Zaten görüyorsunuz. yetmiş beş Robux. Aslında ben kahverengi istiyordum ama saçımla yeşil daha uyumlu olacak. Büyük ihtimalle bunu alacağım. Gene de bir bakayım ama. Aramaya devam ediyoruz. Bakalım. Farklı bir renk varsa onunla bakabilirim. Yani daha güzel bir renk. <clears throat> Sanırım benim istediğim bir şekilde yok ama gene de bir aratacağım buraya da. Çünkü bildiğiniz, söylediğim gibi zaten mavi de olabilir. Kahverengi de olabilir. Bilmiyorum. Biraz enerjim düşük. Ama yapacak bir şey yok. Öbür Robux harcama videosu aşırı tuttuğu için bunu çekiyorum bu arada arkadaşlar. Böyle yazınca da çıkmıyor. Brown yazsam tek. Böyle de Arap çıkıyor. Tövbe estağfurullah. Bakayım. Yani bunu alayım. Ya. Evet, alıyoruz. Aldım. Şimdi kıyafet bakacağım. Ya da aksesuar mı baksam? Bir aksesuarlara bakalım. Arkadaşlar aşırı kararlıyım. Bir kıyafetlere giriyorum, bir aksesuarlara giriyorum gerçekten. Aksesuarlardan kulaklık bakabilirim, gözlük bakabilirim, şapka bakabilirim ya da hiçbir şeye bakmayabilirim. Bakıyorum yani böyle. Buraya müzik gelsin. Arkadaşlar buradan sonrasını birazcık hızlandıracağım ve yani bayağı uzun süre kıyafet arıyorum ve aksesuarları falan her yeri geziyorum. Bu yüzden buraları çok hızlandıracağım.
Evet arkadaşlar, şimdi ikinci avatarı yapmaya başlayacağım. Bu tamamen farklı olacak. Ee, emin olmadığım için Brookhaven'dan falan e, saç alacağım. Yüz bakacağım oradan. Eğer benim istediğim yüz burada yoksa Brookhaven'a girip bakacağım. Yani öyle. Bakalım ikinci avatarımız nasıl olacak?